Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ya ben bıktım ya.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Bir İngilizce hesabıma video çekiyorum, bir buna çekiyorum. Yetiştirmek zor. Neyse, bu sefer Google Maps'ten rastgele bir ülke seçip geziyoruz. Gayet eğlenceli. Çoğu ülkeleri bilmiyoruz. Hatta belki hiç gidemeyeceğiz. Bari görmüş oluyoruz. Ülkeleri tanıyoruz resmen. Hangisi daha güzel, hangisi değil. Daha eğlenceli oluyor. Hadi bakalım. Sizce o kadar ülke arasında hangi ülkeyi seçtim? Bu serinin başlangıcı hangi ülke olacak? Norway. Norveç arkadaşlar. Hadi gidelim. Peki neden Norveç'i seçtim biliyor musunuz? Ha, bak, bak. Soyadım Uslu. Şehrin adı Oslo. Yani ben oralıyım arkadaş. Hop, rastgele. Aha. Şimdi şu adamın saçıyla benim saçım aynı değil mi? İkimiz de saç ektirmemiz lazım. Rastgele seçtiğimiz yere bak. Şurada fazla bir şey belirtmiyor. Size gerçeği söyleyeyim. Bu videoyu ikinci çekişim oldu. Bir tane İngilizce kanalım var. Orada çektim zaten. Şaşırdım. Hiç de böyle beklemiyordum. Norveç bayağı iyi. Ha, yine tuttum. Hoppala. Bak. Bak nasıl bir ülke. Bu ne güzellik arkadaş ya. Oo. Oo. Şaka gibi. Yani düşünsenize, rastgele attığınız yer bu kadar güzel gözüküyor. Ülkede gezecek yer aramana gerek yok ya. Çık istediğin sokağa çık. Her yer böyle. Vallahi de böyle yani. on beş yirmi tane yere fırlattım. İkinci videoda neler neler gördüm. Şimdi aynı şeyleri göremeyeceğiz ama yine de güzel ya. Hemen ülkenin popülasyonunu göstereyim size. beş nokta beş milyon. Bu ne ya? Bu ne kadar az? Bak bir de burada ne diyor? Oslo Viking Ship Museum. Ben de bir Viking'im. Bana öyle bakma. Neyse beş milyon diyoruz ya. beş milyon. Bu ne güzellik. Bak. Bu ne güzellik arkadaş ya. Vallahi bu ne ya? Ya dağları tabii ki Türkiye'deki dağlara benziyor. Bu şuradan böyle bakınca böyle Türkiye'deki dağlara benziyor. Her yer, her yer güzel. Bak. Bak. Bu ne? Yani düşünsene en kötü çalışacağın bir yer manzara böyle.
İçim yanar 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 yanar.
Beğendiyseniz söyleyin de dolu dolu yapalım ya. Ülke gezelim. Ben de eğlenmiş olurum. Bu videoyu kapatmadan bir Hindistan'a bakalım mı? Rastgele. Hazırım. Hazırım. Rastgele arkadaşlar, Hindistan hoppala. <laughs> Ne oluyor lan? Ben bir tane daha video çekeceğim Hindistan'da. Güzel olana kadar rastgele atacağım. Bak bu video kötü olana kadar rastgele atıyordum. Hindistan'da güzel olana kadar rastgele atacağım. Hop.
Yorum yok. Ne olduğunu anlamıyorum. Norveç'te buranın farkına bak arkadaş. Ha? Bangladeş'e atalım mı ya? Aslında Bangladeş eskiden Hindistan'dı, sonradan ayrıldılar. Hadi gidip bakalım. Oha! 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 Bu ne lan? Ne? <laughs> Bu ne? Bak şurada biri rahat rahat panik atak geçirir. Yani şu kadar trafikte bisiklet mi lan bu? <laughs> Bunu çeken ne sürüyor? Teker aha şu kadar. Neyse, şu adam nasıl geçiyor bunu bak. Bak. Şurayı nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor? Oha. Ah be. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolar için takipte kalın. Bir de size bir şey söyleyeyim. Herkes kendi doğduğu yeri ya da geldiği yeri seviyor. Şu Bangladeş'te arkadaşım ne kadar güzel ülke görse de gezse de kendi ülkesini resmen cennet gibi görüyor. Diyor ki Bangladeş of süper. Süper diyor. Burada kesinlikle yaşanmaz ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.